Seneler 1999'u gösterdiğinde piyasaya sürülecek bir oyun korku oyunlarının tarihini baştan aşağı değiştirecekti. Bu sadece bir korku oyunu değil, İnsan zihninin en derinlerine inmeyi başarabilen psikolojik bir deneyimdi. Bugün Silent Hill'in neden bu kadar önemli olduğunu, nasıl doğduğunu, yıllar içinde nasıl değiştiğini ve gelecekte Silent Hill için hangi projelerin yapıldığını size anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Silent Hill'i özel kılan en önemli şey türe klasik korku oyunlarından farklı yaklaşımıydı. 90'ların sonuna doğru 96 yılında piyasaya sürülen Resident Evil gibi zombimsi yaratıklara odaklanıyordu. Silent Hill ise farkını bu noktada ortaya koydu ve korkuyu oyuncunun zihnine taşımayı başardı. Oyunun atmosferi özellikle kalın sis tabakası ve karanlık sokaklarda oyuncuya sürekli bir belirsizlik hissi veriyordu. Ürpertici sokaklarda yalnız başına dolaşmak başlı başına korkuyu hissetmemize sebep olsa da arka planda kendini var eden karakterlerin geçmişi, travmaları ve kasabanın bunları yansıtan doğası türü bir adım ileri taşıyordu. Sahiden de insanı en çok korkutan şey içinde yüzleşmesi gereken travmalarıydı. Silent Hill bu noktaları çok güzel kullanarak korku türünü sinematik ve psikolojik bir boyuta taşıdı. Oyun yalnızca bir eğlence alanı ve aracı değil, bilinçaltımızın karanlık odalarına açılan bir kapı gibiydi. Oyunun korku anlayışının merkezinde Team Silent adını taşıyan Konami'nin alt stüdyosunun dahiyane kararları yatıyordu. Ekip PlayStation 1'in teknik sınırlarını birer avantaja çevirdi. Sis, oyunun baş karakteri Harry Mason'ın kayıp kızını aradığı kasabada görüş mesafesini kısıtlamak için kullanıldı. Ancak bu sis sadece teknik bir çözüm olmaktan öte oyuncunun bilinmezlik ve paranoya duygusunu arttırarak gerilimi katladı. Ortamın cılız ışığı ve etraftan gelen ikonik sesler oyuncunun neyle karşılaşacağını asla tam olarak bilememesini sağladı. Bu durum fiziksel bir canavardan çok bilinmeyenin ve kendi zihninin korkusunu temel alan bir atmosfer yarattı. Team Silent korkuyu sadece görsel ve işitsel unsurlarla sınırlı tutmadı. Silent Hill her şeyden önce derinlemesine işlenmiş karakterlere ve karmaşık bir hikayeye sahipti. Harry Mason, James Sunderland, Heather Mason gibi sıradan insanların korku dolu bir kasabada kendi iç şeytanlarıyla yüzleşmeleri oyuncunun karakterlerle empati kurmasını sağladı. Oyuncular canavarların sadece rastgele yaratıklar olmadığını, aksine karakterlerin travmalarının, suçluluk duygularının ve bilinçaltındaki korkularının birer yansıması olduğunu fark etti. Özellikle Silent Hill 2'de James Sunderland'ın hikayesi bu psikolojik korku anlayışının doruk noktası oldu. Oyun sadece bir hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda yas, suçluluk ve pişmanlık üzerine kurulu dokunaklı bir dramdı. Bu yaklaşım Silent Hill'i korku türünün en saygın ve en sanatsal eserlerinden biri haline getirdi. Peki Silent Hill nasıl yapılmıştı? Başta da belirttiğim gibi Resident Evil'a karşı bir hamle olarak başlayan bu süreçte Konami benzer bir hayatta kalma korku oyunu yapmak istemişti. Ancak Konami'nin iç stüdyosu Team Silent ana akımdan farklı bir şey yapmak istiyordu. Yönetmen Keiichiro Toyama serinin temelini oluştururken geleneksel zombi figürleri yerine çok daha rahatsız edici, organik ve psikolojik canavarlar yaratmayı amaçladı. Bu canavarların tasarımında sanat yönetmeni Masahiro Ito'nun sanatsal vizyonu belirleyici oldu. Ito'nun grotesk ve rahatsız edici tasarımları oyuncunun zihninde kalıcı izler bıraktı. Pyramid Head gibi ikonik figürler sadece birer düşman değil, aynı zamanda James Sunderland'ın suçluluk ve ceza arzusunun birer sembolüydü. Serinin ruhunu oluşturan bir diğer vazgeçilmez unsur ise Akira Yamaoka'nın müzikleriydi. Yamaoka, endüstriyel, atmosferik ve deneysel sesleri bir araya getirerek Silent Hill'e kendine has, rahatsız edici ve melankolik bir atmosfer kazandırdı. Müziğin oyunun atmosferine ve hikayesine bu denli entegre olması Silent Hill'i diğer oyunlardan ayıran en önemli özelliklerden biriydi. Yamaoka'nın besteleri korkuyu sadece canavarların sesiyle değil, aynı zamanda kasabanın kendi nefesiyle hissettiriyordu. İlk 4 oyun Team Silent'ın yaratıcılığının zirvesini temsil etti. Ancak Team Silent, Konami'nin yeniden yapılanma süreci ve batıya açılma politikası nedeniyle dağıldı. Bu dağılma serinin geleceği için bir dönüm noktası oldu. Team Silent'ın ardından gelen Homecoming, Downpour gibi oyunlar her ne kadar serinin ruhunu yakalamaya çalışsa da ilk 4 oyunun felsefesini ve derinliğini tam olarak yansıtamadı. 2014 yılında beklenmedik bir şey oldu. PT adında bir demo PlayStation mağazasında sessiz sedasız yayınlandı. Oyuncular kısa süre içinde bunun Silent Hills adında yeni bir oyunun tanıtımı olduğunu öğrendi. Projenin arkasında ünlü yönetmen Hideo Kojima, sinema dünyasından Guillermo del Toro ve ünlü oyuncu Norman Reedus vardı. PT yalnızca bir demo olmasına rağmen korku türünü adeta yeniden tanımladı. Dar bir koridorda dolaşmaktan ibaret gibi görünen bu oyun atmosferik ve psikolojik baskılarıyla tüm oyuncuyu şoka uğrattı. Ancak ne yazık ki Konami ile Kojima arasındaki anlaşmazlıklar sonucu Silent Hills iptal edildi. Bu birçok hayran için büyük bir yıkım oldu. PT ise oyun tarihine yapılmamış en iyi oyunlardan biri olarak geçti.
Silent Hill'in yıkımı uzun sürdü ama son yıllarda seri tekrardan bir canlanma çabasında. En azından Konami bu çabasının arkasında durarak birden fazla duyuru yaptı. Sonuç olarak akıllarda bir soru var. Silent Hill geri dönecek mi? Belki de bu sorunun cevabı hiçbir zaman net olmayacak. Çünkü Silent Hill aslında hep orada. Sislerin içinde bekliyor. Bizim zihnimizde, kabuslarımızda ve oyun dünyasının karanlık köşelerinde yaşamaya devam ediyor. Ve belki de Silent Hill'in en büyük başarısı bizim en derin korkularımızı asla unutturmamak.